Evet efendim, devam ediyoruz. Konuğumuza gidelim. Geçtiğimiz günlerde teknolojinin azizliğine uğramıştık. Değil mi Ahmet Bey, Ahmet Karaahmetoğlu, Kare Portföy Genel Müdür Yardımcısı. Bu defa canlı kanlı karşımıza. Nasılsınız efendim? Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok çok sağ olun. Vallahi iyiyiz. Değişen de bir şey olmadı. Borsa İstanbul hala <laughs> 10.000 puan oldukça yakın. Ne dersiniz?
Evet.
Yani burada böyle bir kapana kısırılma, vermiş olduğu psikolojik bir darlanma, bir böyle kapalı alan fobisiyle Borsa İstanbul bir anda yukarı atar mı yeter deyip, yoksa böyle artık hani duygusal olarak da çöktük mü? Ne dersiniz? Niye böyle buralarda seyrediyoruz?
Şöyle aslında dediğiniz gibi yaklaşık 10-12 gündür böyle 9600 ile 9900 arasında çok dar bir bantta yatay seyrediyoruz.
Hı hı.
Tabii bunun nedeni aslında mesela dün de Koç Holding karının açıklandığını gördük. Yani açıklamalarda tüm zaten iştiraklerde de görmüştük bunu.
Ya koskoca Koç Holding değil mi?
Hem brüt,
Türkiye'nin en büyüğünden bahsediyoruz bu arada.
aynen, aynen. Hem brüt kar marjında hem faaliyet kar marjında ciddi gerilemeler söz konusu. Zaten bu net kâra da yansıyor. Dolayısıyla hani ekonomik aktivitede de yavaşlama gördüğümüz için Borsa İstanbul'un çok yukarı hareket edemediğini görüyoruz. Tabii bunun nedeni bir nedeni de aslında alternatif getirinin hala yüksek olması. Yani biz faiz indirim döngüsüne girsek de ortalama hesapladığımızda bir para piyasası fonunun hemen hemen %40'lar civarında bir getiri sunacağını, 2025 yılında %40'lar civarında bir getiri sunacağını düşünüyoruz. Dolayısıyla şimdi bu son açıklanan kar rakamları ve ekonomik beklentiler de göz önüne alındığında hani borsada %40 bir getiri potansiyeli var mı? Biraz soru işareti olarak karşımıza çıkıyor.
Bu önemli çünkü siz fon yönetiyorsunuz, portföy yönetiyorsunuz.
Onun
Dolayısıyla Borsa İstanbul'la ilgili görüşleriniz önemli. Yani %40'lık bir getiriyi şu anda zor görüyorsunuz, değil mi? Doğru anlıyorum.
şöyle aynen öyle. Yılın ikinci yarısında artık bu faiz indirim döngüsünün ekonomik aktiviteye de pozitif yansıyacağı noktada, yani bu da hemen hemen yılın ikinci yarısına tekabül eder diye düşünüyoruz. O zaman Borsa İstanbul'da bir potansiyel olacaktır. Çünkü çarpan itibarıyla yine de ucuz bir borsa şu anda özellikle İMKB 100 endeksi. Dolayısıyla bunun hani biz yılın ikinci yarısında Borsa İstanbul'a faiz indirim döngüsünün pozitif yansıyacağını düşünüyoruz. Ama şu anda sanki nakitin borsaya daha üstün olduğunu görüyoruz.
Evet, alternatif getirilerinde değil mi efendim? Ahmet Bey, şimdi şunu soracağım izninizle.
BDDK 2025'te bankalar için enflasyon muhasebesi uygulanmayacak demiş. Şimdi bilançolar da geliyor ya peyderpey efendim. Koç Holding, Ford'da da gördük %75, %40. Dün işte Koç Holding'de de keza yüksek bir oranda, %90 oranında geçtiğimiz yılın çeyreğine göre bir net karlarda ciddi bir düşüş var. Bankaları buradan da bu kuralı koyduğunuz zaman eğer enflasyon muhasebesi uygulansaydı tablo ne olurdu diye sormak istiyorum. Yani orayı koruyor mu yoksa bu karardan da ziyade orası kâr eden bir nokta mıdır? Ne dersiniz?
Şöyle, biz aslında Akbank ve Yapı Kredi'de enflasyon muhasebesi uygulanmış rakamları görebiliyoruz alt detaylarda.
Hı, güzel.
Hem Yapı Kredi'de hem de Akbank'ta aslında negatif karlılık olduğunu görebiliyoruz. Çünkü return on equity, yani bu öz varlık karlılığı %30 civarlarında. Şimdi enflasyon %45, %50 olunca doğal olarak
%10 değil mi? Düşüş var orada aslında.
orada da evet ciddi bir erime var öz kaynak tarafında. Yani o doğru bir karar oldu aslında enflasyon muhasebesinin bankalar tarafına uygulanmaması. Tabii yine bu faiz indirim döngüsünden yararlanacak sektörlerden biri de bankacılık sektörü. Ancak tabii geçen sene çok ciddi bir rally vardı bankacılık sektöründe. Ondan dolayı onun bir kısmı da satın alınmış gözüküyor. Dolayısıyla evet, bankacılık tarafında yine yılın ikinci yarısı pozitif olacağız. Ama hani biraz daha market ağırlığı kadar bankaları taşıyacağız diyebiliriz. Özellikle hisse fonlarımızda.
Son dönemde enflasyonla ilgili açıklamalar da geliyor. Sayın Bakan Şimşek de aslında vatandaşı da haklı bulduğunu söyledi. Genel olarak politikanın eşgüdümlü olduğu vesaire söylüyordu ama bence bir paradigma değişimi, bakış açısı değişikliği de var Bakan Şimşek'te. Çünkü daha fazla eşgüdümden bahsetti. Hatta Merkez Bankası'na da eleştiriler de gelmişti biliyorsunuz Ahmet Bey. Yani maliye politikası eşgüdümü diyorsun ama eşgüdüm yok. Sonrasında da enflasyon yukarı yönde revize ediliyor. Bu da senin kredibiliteni azaltıyor minimalinde bir eleştiri de vardı haklı olarak hedefler tutmayınca. Dolayısıyla Bakan Şimşek'in son dönemdeki bu açıklamasını Merkez Bankası'nın tutmayan hedeflerine bağlayabilir miyiz? Hani orası tutmazsa hazine de zorlanıyor anladığım kadarıyla. Yani en sonunda ortak bir akılla doğru gidiyor muyuz sizce, ne dersiniz?
Şöyle, aslında biz 2024 yılının başında Merkez Bankası gerçekten hem başkan hem başkan yardımcıları önemli adımlar attılar. Dolayısıyla bu enflasyonu düşürme sürecinde Merkez Bankası'na bence teşekkür etmeliyiz. Orada ama para politikası sınırına gelindiğini düşünüyoruz. Dolayısıyla evet, sizin de dediğiniz gibi bu maliye politikasında, maliye politikasıyla birlikte eşgüdüm içerisinde hareket etmek çok önemli. Tabii bütçe harcamaları %4.8'di yanlış hatırlamıyorsam 2024 sonu itibariyle. Ocak'ta geldi. Faiz dışı fazla bir miktar verdik 28 milyar TL civarında ama 139 milyar yine bütçe gideri vardı. Geçen sene Ocak ayına göre normal, hatta bir miktar daha iyileşme söz konusu. Ama deprem harcamalarından dolayı %4.8 bir gayri safi milli hasılaya göre bütçe harcamamız çıktı. Bunun hemen hemen yani ekonomik programa göre de 3.2, 3.1'e geri çekilmesi düşünülüyor. Dolayısıyla burada hani bir eşgüdüm tabii ki sağlanmalı çünkü yani gerçekten para politikası sınırlarına yaklaştık ve geldik hatta. Para politikasıyla bu kadar indi enflasyon. Bunun sonrasında yine bütçe harcamalarını aslında yakından takip ediyor olacağız.
Evet, yani belki hani vergi daha yüksek gelir grubuna da dağıtılsaydı, böyle bir tercihte bulunsaydı vatandaştan ziyade belki şu anda %30'ları konuşuyorduk değil mi Ahmet Bey? Yani daha hızlı inen bir enflasyonu konuşuyorduk ama vatandaş toplumun büyük bir kesimi bu enflasyon maliyetini sanki ödedi gibi. Ödemeye de devam ediyoruz gibi.
Aynen öyle. Evet, yani çünkü artık diğer bir sorun enflasyonun artık arz kaynaklı da yaşandı. Yani biz talep tarafını yılın ilerleyen aylarında giderek düştüğünü göreceğiz ama bir de arz taraflı şokları da yaşayacağız. Yani biz çıktı açığı da görüyoruz. Yani Türkiye ekonomisi üretebileceğinden daha az üretir durumda.
Hı hı.
Dolayısıyla bu da bir enflasyonda katılaşmaya sebebiyet veriyor. Burada da tabii yine para politikası sınırlarına geldiğimiz için yapılacak hiçbir şey yok para politikası açısından. Enflasyon, faizin tabii kademeli düşmesi aslında üretim tarafını da bir miktar arttıracak. Oradaki pozitiflik zaten ekonominin genel kısmına yansıyacaktır.
Herhalde Merkez Bankası sizin de belirttiğiniz gibi yani teşekkür evet ediyoruz. Ortodoks politikalara döndürdü. Türkiye bir yanlıştan bir şekilde sonuçta zarar neresinden dönersek ülkemiz için hani daha az zarar, hani kar da diyemiyoruz maalesef. Olduğu bir dönemdeyiz ama şey demiyor yani belki hani böyle romantik ifadeleri belki metinde yapmasaydı. Yani o bir son dönemde daha Merkez Bankası eleştiri açık hale getirdi. Maliye politikası ile ilgili. Onu neden yapmış olabilir? Yani hani net bir şekilde olduğuna inandığı için mi? Çünkü çok deneyimli ve çok iyi bir ekibimiz var. Hani çok da gerçekten değil mi? Akademik olarak da herkesin bilgisine ve kendilerine güvendiği bir ekip de var. Hani maliye politika eşgüdüm derken size Merkez Bankası hangi eşgüdümden bahsediyor olabilirdi?
Şöyle büyük ihtimalle hani harcama kısmından ve hani son dönem işte biliyorsunuz 2024 sonunda da bazı ihaleler vesairelerle biraz daha bütçe açığının aslında 2025 içinde iyi sinyal vermediğini de gördük biz. Yani deprem harcamaları da tabii olmazsa olmaz harcamalar olduğu için asıl kısıntı aslında onun dışında olan harcamalar olmalı. Şöyle ben enflasyon hedeflemesinde hep üst banda bakıyorum. Yani 24'ten 29'a yanlış hatırlamıyorsam üst band çekildi hedefte.
Doğrudur efendim. Aynen.
Yani burada aslında yılın ikinci ayında bu beklentiyi düzeltmeleri Merkez Bankası'nın ne kadar işi proaktif yönettiğini de gösteriyor. Ondan dolayı aslında onlar da sınıra yaklaştıklarının farkındalar diye düşünüyorum. Ve Cevdet Akçay'ın da dediği gibi aslında 30 enflasyon diyoruz ama hani neye göre 30? Hani herhangi bir ölçümleme yok. Ve bunu aslında en iyi ölçecek takım da yine Merkez Bankası'nda.
Aynen.
Ama sanırım onlar da biraz da destek istiyorlar bu taraftan diye düşünüyorum.
Yani düşük gelirli bir vatandaşımızla konuşsak değil 30, 3000 hissediyordur eminim. Çünkü ev kirasının değil mi gelir içindeki ağırlığı çok fazla. Eğitim orada çok büyük bir yer kaplıyor. Gıda harcamaları keza hani gıdadan evet boğazdan kısılıyor ama bir yere kadar kısılıyor değil mi? Temel bazı ihtiyaçların alınması lazım. Dolayısıyla o vatandaşımızın hissettiği enflasyon 3000 iken yüksek gelirli bir grup hiç enflasyon hissetmiyor çünkü parası var ve alım gücü var. Dolayısıyla da hani burayı nasıl kaldıracağız? Bence dünya milletleri de bu sorunu yaşıyor Ahmet Bey. Hani Avrupa, Almanya'da yıllardır bakıldığında enflasyon %2, market rafına gidiyorlar. Bir Alman ekmeğini aldığı zaman, Alman ekmeği de <laughs> ünlü biliyorsunuz. Hani bir Alman bir Alman ekmeğini aldığı zaman fiyatı değişmiyordur değil mi? 1 euro, 2 euro neyse işte. Ama orada iki katı artınca artık onlar da hisseder oldu ve bu politikalar, faizler inse bile yine vatandaşlar, Almanlar da keza, Amerikalılar da, Türkler de fiyatların inmediğini savunuyor. Geçtiğimiz günlerde Amerika'daki enflasyonun alt kalemlerine baktık ve işte örnek veriyorum Amerikan gevreği, kahvaltılık gevrek %9 artmış ki Amerikalıların kahvaltı en çok tercih ettiği ve ona göre enflasyonun sembolü gibi bir şey. Ya da fast food değil mi, dışarıda yemek yemek %10-11 oranında artmış. Dolayısıyla buradaki o katılığı sizce nasıl halledebiliriz? Yine maliye politikası sanırım.
Öyle, işin açıkçası konu gelir dağılımının adaletsizliğine de gidiyor.
Çok güzel, aynen.
Yani servetin gelirden aldığı pay yüksek enflasyon ve yüksek faiz dönemlerinde çok daha bozulmaya işaret ediyor. Yani şu anda aslında Türkiye'de yaşanan da o dediğiniz gibi gelir demeyeyim de servetin Milli gelirden aldığı pay, tabii ölçümleme yapmak gerekiyor ama özellikle yüksek faiz ortamında çok bozuldu. Ama geliri sabit, yani emekçinin aldığı pay gelirden çok daha düştü. Aslında problem çok daha uzun dönemde çözülmesi gereken bir problem ve eş güdümle çözülmesi gereken bir problem.
Mutlaka.
Ondan dolayı yani Amerika'daki aslında enflasyon çok daha farklı ve bence sürdürülebilir de olmaya başladı. Yani oradaki hani geçen bölümde de bahsetmiştik biraz. Produktivite artışı, dijital dönüşümle gelen produktivite artışı, verimlilik artışı çok yüksek. Hatta Amerika'da şu da tartışılıyor. Yani %2 enflasyon ya da değil de acaba hedef hani daha yüksek, yani %3 mü olmalı?
Ya %3'e çıkaralım sorun çözülsün demiştik hatta, değil mi?
Çünkü
Yani şimdi tartışıyor.
<laughs> evet.
<laughs>
Çünkü yüksek faiz ortamında bile üretimin hala yüksek kaldığını, ya Amerika'nın resesyona girmediğini görüyoruz. Yani %4,5 Amerika 10 yıllıkları sabit kalmış durumda resmen.
Tabii.
Hani orada herhangi bir geri çekilme yok ama S&P karlılıklarında da bir bozulma da yok.
Ahmet Bey, madem Amerika dediniz, o zaman bir jenerik dönelim, çok kısa bir. Stüdyo New York'a geçelim.
Tabii.
Yani bekleyin, biz aynı ekranda birazdan New York'tayız efendim. Stüdyo New York'ta devam ediyoruz.
Tamam.
İhracattan enflasyona, KOBİ'lerden holdinglere, sağlıktan hukuka. Hayatın içindeki her şey gün ortasında. Alanında uzman olan herkese moderatör Ahu Orakçıoğlu soruyor, uzmanlar cevaplıyor. Her alanda sorularınıza cevap bulabileceğiniz gün ortası, hafta içi her gün saat 12'de Türkiye'nin ekonomi televizyonu EkoTürk'te.
Evet, devam ediyoruz efendim. Kare Portföy'ün Genel Müdür Yardımcısı Ahmet Karaahmetoğlu ile birlikte. Ahmet Bey, enflasyon da enflasyona uğrar mı diye soracağım. Çünkü hani 10 yıl öncesinin %2'lik enflasyonu paranın zaman değeri gibi getirdiğimiz zaman bir erime olur mu? İlk sorum, çünkü geçen altın fiyatlarına baktım. Yani işte 1960'lardan bugüne 300-350 dolarlardan 2800 dolara kadar geldik ama bu dünyada bir enflasyon da yaşadı. Değil mi? Sonuçta o enflasyonu da fiyatlıyor ve sindiriyor ve enflasyon üstü getirir, riskler vesaire derken. Ne dersiniz? Yani dolayısıyla eskinin %2'si eşittir %4. Hani 2 artı 2 hep 4 diye biliyoruz ama burada da %2 eşittir %4 gibi bir denklem yapabilir miyiz acaba? Yani 5 olur mu 2 artı 2? <laughs>
Yani aslında bu çok <laughs> geniş bir tartışma konusu. Yani 2015'te verimlilik artış, ya verimlilik artışındaki büyüme hızı %0,5'ten Amerika'da 2030 yılında %4,5'a varacağı söyleniyor.
Çok ciddi bir oran değil mi?
Özellikle evet, yani bu dijital dönüşüm, işte AI ile birlikte o evrim gerçekten hem üretimde hem de ekonomik aktivitede ciddi dönüşüme sebebiyet verdi.
Bu verimlilik dediğin şey ne oluyor Ahmet Bey? Orayı biraz açar mısınız? İstihdam artışı mı oluyor yoksa çıktı düzeyi mi olarak anlamamız gerekiyor? Ne anlamamız gerekiyor?
Şöyle aslında hani aynı zamanda yani eşit sürelerde daha fazla üretim artışı diyerek de yorumlayabiliriz verimlilik artışını.
Hı.
Yani bir saatte işte 100 birim üretiyorsanız 2030 yılında 104 birim, 104,5 birim üreteceksiniz.
Haliyle maliyetler de düşüyor.
Belki de maliyetler düşecek.
Hı hı.
İşte o hani economies of scale dedikleri o şey de olacak. Yani daha düşük maliyetlerle daha yüksek üretim yapabileceksiniz. Tabii bu dijital dönüşümle de sağlanıyor. Bütün özellikle üretimin maliyet tarafını da yönetmenizi, doğru yönetmenizi sağlıyor. Bu da verimlilik artışına işaret ediyor.
Bunun da sonu da var mı bilmiyorum ama siz hani bir tarafta da geliri de dağıttı bu teknokapitalistler. Tamam, yani kapitalizmin daha da ucu bucaksız bir şekilde düşük maliyetli kısmını insanı devre dışı bırakarak bu teknolojiye yaptırmak gibi niyetleri var. Onları da anlıyorum ama biz fakirleştikten sonra onlar üretse ne olur?
<chuckles> Ya aslında evet, o da büyük soru işareti.
<laughs> Değil mi? Yani onun bir hengamesi var.
Yani evet, yani o tekno oligarklar dediğimiz o tekno kapitalistler eğer gelirin dağılımında yine o sorun yaşanırsa işte Thomas Piketty'nin kitabında da belirttiği gibi o tarafta belki de hani Dünya Savaşı'nın sebebi olarak da çıkabilir bu gelir dağılımındaki adaletsizlik, yani sosyal patlama diyebilirim.
Aynen. Şimdi bu şey diyorlar, bu Kaliforniya merkezli, San Francisco merkezli orada çok gençler var. Hani iyi beyinler, acayip beyinleri oraya transfer ediyorlar. Bir dönemin işte değil mi sanat, kültür, sanat ya da işte cinsiyet hakları için mücadele eden San Francisco'su, Kaliforniya'sı, işte özellikle film sektörü vesaire derken şimdi teknolojinin de bir merkezi oldu. Hippiler, gettolar <laughs> derken değil mi şu anda bambaşka bir noktadayız ama onlarda şöyle bir tuzak görüyorum ben Ahmet Bey. Yani geçtiğimiz günlerde kripto ekranı programında sanırım bir konumla tartışıyordum. Tekno optimizm diye bir şey var. Teknoloji tanrıdır, tövbe haşa. Hani böyle ne derse inanıyorlar. Şöyle, evet teknoloji bir gerçeklik sunuyor ama hani sonuçta bakıldığı zaman biz teknoloji ne diye yola çıkmıştık? Çevreyi daha az bozacağız, daha az yok edeceğiz, insanı daha optimal bir noktaya getireceğiz. Doğa güzel olacak vesaire ama en kötü örnek, yani en basitiyle 5G baz istasyonlarını çekmesi için ormanların olmaması lazım. Oksijeni bol çekmiyor yani. Ya da işte bu yapay zeka AI'yı işletebilmek için ya da kuantum bilgisayarları çok daha büyük bir elektrik enerjisi yapmak gerekiyor. Ama onlar da diyor ki her şeyi yıkalım zaten ve yenisini yapalım ve dolayısıyla bu teknoloji eninde sonunda orayı da doğru bulacaktır ama hiç buradaki o insanlık ya da ekonomik sorunları şu anda yok sayıyor. O yüzden hani tekno-optimizm gibi böyle bir teknoloji ne derse hani tanrıdır ya. Bu da bir illüzyon değil mi? Yani evet kapitalizm de doğru değildi. Burayı da eleştirmemiz gerekiyor. Ama onun yerine var ettiğin sistem daha da beterini yapıyor. Bu defa en azından adam evine çoluğu çocuğu varsa ekmek götürecekse bunu götüremeyecek yani.
Evet, biraz acımasız bir sistem gerçekten.
Evet.
Yani orada hani günün sonunda bir hani emek yoğun da iş yapanların hani işsizlik tarafında belki de sıkıntı yaşayacağı bir döneme de girebiliriz. Ama hani dikkat ediyorsanız Amerika tarafında en dikkat ettiğimiz, en yakından izlediğimiz veri de işsizlik verisi oluyor. Yani biraz o hükümetler o tarafı da mutlaka göz önünde bulunduracaktır. Yani nasıl söyleyeyim, kontrolsüz büyüme nin ben hani hükümetler tarafından biraz daha kontrol edileceğini düşünüyorum. Çünkü işsizlik verisi gerçekten en önemli veri. Şu anda hem Amerika hem Avrupa hem de aslında bizim gibi gelişmekte olan ülkeler tarafında.
Evet, geçen günlerde Almanya ile ilgili bir inceleme okumuştum. İşsizlikte çok Bakıldığı zaman işte oranın çok büyük çelik ve alüminyum fabrikaları var biliyorsunuz. Otomotiv ve yan sanayi çok gelişmiş. Düşük gelir grubu ve orta gelir grubu çok yaklaştığı için üst düzey pozisyonlarda azalma var ama o pozisyonlarda artış var. Hani yavaş kademe kademe geliyor gibi.
Artış var.
O yüzden bu teknoloji muhtemelen bize kademe kademe tattırıyorlar, <laughs> anlatıyorlar.
Evet.
Peki Ahmet Bey, yani 3 dakikamız kaldı. Böyle bir dönemde fon dağılımından biraz bahsetmenizi rica ediyorum Kare Portföy olarak. Muhtemelen herhalde para piyasası fonları ve borçlanma fonları değil mi? Yine ağırlıklı oluyor. Hisse ağırlıklı fonlara biraz daha mesafelisiniz gibi duruyor. Dinleyelim efendim sizden.
Doğrudur. Yani biz hisse her zaman ana varlık grubudur. Ve uzun dönem portföylerde mutlaka olması gereken bir varlık. Ama biz hani ağırlığı büyük ihtimalle yılın ikinci yarısında arttırmayı planlıyoruz. Ve o nakitin para piyasası fonu parantez içinde nakitin yılın ilk 6 ayında daha önemli olacağını düşünüyoruz. Tahvil bono tarafında aslında faiz indirim döngüsünde orada sermaye geliri elde etmek için iyi bir enstrüman olacaktır. Yani o tarafta da para piyasası fonunun yanında çok yüksek vade durasyon diyoruz. Çok yüksek vade olmaması kaydıyla, çünkü çok önden satın alındı Türkiye'de faiz indirim döngüsü o tarafta. Onun için durasyonu çok arttırmamak kaydıyla tahvil bono fonlarına da yatırım yapılması gerektiğini düşünüyoruz.
Nakit yerine geçiyor mu bu tahvil bono dediğimiz şey?
Hani
Hani sayabilir miyiz? Nakit kenarda tutmaktansa orada dursun mu paramız?
geçmiyor. Aslında nakit para piyasası fonu ama tahvil bono da çünkü düşüşler de, yani faizlerin işte son dönem Merkez Bankası toplantısı sonrası 38,5'tan 39,5'a yükseldiğini gördük.
<laughs> Süper.
Yani kabaca 7 durasyona sahip bir fon orada ciddi bir zarar yazabilir. Ondan yani tahvil bono fonları eksiye de geçebilir. Dolayısıyla tahvil bono fonlarını nakit yerine saymamak gerekiyor.
Çok kısa, 30 saniyemiz kaldı. Şunu da sormak istiyorum. Dolarda ekstrem bir artış ya da enflasyonda ters bir rüzgar bekliyor musunuz? Genel stratejiniz enflasyonun peyderpey ineceği, faizlerin geri çekileceği, doların da kontrollü artacağı şeklinde midir fon dağılımı hedefleriniz?
Doların kontrollü şekilde devalüe edileceği şekilde, hatta şöyle TL faizlerin altında bir devalüasyon hızıyla, yani carry trade'e önümüzdeki dönemde de izin verilecek şekilde artacaktır. Çünkü dolar geçişkenliği enflasyonda çok yüksek. O taraf çok daha hassas bir dengede gidiyor ama büyük ihtimal TL getirilerin altında bir devalüasyon hızı göreceğiz biz aylık bazda.
Ahmet Bey çok çok teşekkür ederim. Tüm Kare Portföy ailesine nezdinizde sevgi ve selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Ahmet Karaahmetoğlu efendim, Kare Portföy'ün Genel Müdür Yardımcısıyla birlikte konuştuk.
Çok teşekkür ederim.
Minik bir ara sonrasında Büşra Bingöl'le birlikte.